Merhaba arkadaşlar, Batu Gaming 17'nin yeni bölümüne hoş geldiniz. Batu Gaming 17'de Minecraft'ımıza devam ediyoruz. En son mağara arıyorduk. Ben bir tane maden bulmuştum arkadaşlar. Ama videoyu koymadım çünkü hani maden aramaklı bir video olduğu için videoyu koymadım. Şimdi işte devam ediyoruz. Maden, yani demir, memir, elmas bulmaya gidiyoruz. Hayırlısıyla. Oha lan ne? Neyse. Devam ediyoruz açıkçası. Ben burada lav sesi duyuyorsunuz. Hani lav sesi duymuştum işte. O yüzden buraları bayağı bir araştırdım. Sonra kapattım. Şimdi nerede o maden? Onu buluyoruz. Evet, buradaydı. Ben sonradan kapattım üstünü. Ama hiç gezmedim. Bu ne lan? Heh. Ve madenimiz. Demirimizi alalım. Tamamdır, kızıltaş falan. Hepsini sömür. Sömür keke sömür. Oh, yarısı kocaman. Oh. Tamam. Ölsem de gam yemem. Hadi bakalım demirleri sömürelim. Yalayalım demirleri. Zırh yapacağız daha. Siz bana lazımsınız. Yarasa da var şurada. Şu üstlere çıkayım ben bir. Belki bir şeyler vardır. Oğlum ben nasıl yeteceğim? Utanmıyorum lan. Çekil lan. Lan. Neyse tamam, sıkıntı yok, sıkıntı yok. İyi başladım videoya. Hadi. Riske girmek istemiyorum ben. Ah, lapis. Şunu toplayalım. Aslında önemli değil de yine de toplayalım, ne olur ne olmaz. Oh. Oh. Yarısı kocaman, yarısı, yarısı. Oha, zümrüt var. Orada zümrüt var lan. Almak istiyorum. Şu anda ölmeyelim de. Yoksa küfür ederim. Kendime küfür ederim. Tamamdır. Kızıl taşları toplayalım. Hepsini sömürelim.
Oo, çok iyi ya. Şu demirle alayım ya. Oha. Zombi sesi. Abi gelmeyin. Ha, gerizekalı oğlum. Gelemez gelmez. Mal. Za. Gerizekalı. Oğlum. Elması nerede bulabilirim ki ben? Ki meşalem kalmış. Altın. Abi çok iyi ya. Çok iyi bir maden de bunu muhtemelen altın. Dur bakayım. Yok öyle değilmiş. Tamam güzel. Altınları sömürelim ya. Ben niye seviniyorum aslında onu da bilmiyorum. Altın önemli değil de yine de işimize yarar gibi. Neyse hadi ilerleyelim. Ah creeper. Oh iki tane. Gelmeyin. Oh. Patlama oldu. Anam sen. Oy. Yürüm koptu. Lan, lan hoş. Oğlum. Hadi bakalım ilerle ilerle. Oha ne oluyor? Yarasa yanıyor. O başladığımız yere geri döndük. Bir de öteki yolu deneyeyim. Oğlum elmas bulacağım la bu bölümde. Bu bölümü partta da ayırabilirim arkadaşlar. Bunu söyleyeyim. Aa, la kılıç. Lan. Tamam. Lan. Lan bunu da boşuna harcadık. Git. Oğlum çıkaramadım lan. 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 Hoş. Ve bomboş bir araziye çıktık. Neyse. Yemeğim var. Oha! Aha elmas. Aha elmas. Oh. Oh yarasın koç. Oh yarasın. Oh. Oh. Yarısı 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 yarısı. O daha da çok var. Oh.
İçimin yağları eridi. Kilo verdim şerefsizim. Neyse. Oh. Tamamdır. Tamamdır, fazla azdım. Fazla azdım, tamamdır. Neyse. Neyse. Tamam, ilerleyelim. Oy. Çok sevindim lan. Şunu kapatsam mı? Kapatayım. Neyse, bu aşağıda bir şey yokmuş. Nah çıktı. Hadi. Lan parça. Oha. Rüzgar esti la. Vay baba. Hadi ilerleyelim. Aa, demir varmış lan, ben görmedim. Kardeşim gelmesene. Mal. Öküz. Odaman. Dur ben meşaleyi koyalım. Çok güzel. Oh. Tamam, iyi başladım. Çok iyi başladım. Demirleri sömürelim. Biraz ben evin yolunu büyük bir ihtimalle kaybedeceğim ama. Neyse. Bu madenin esas girişi nerede acaba? Neyse. Bunları hep toplayalım hep. Oh. Tamamdır. Oy, çok iyi başladım ya ben. Hiçbir zaman madende böyle şeyler bulamazdım. Şansım denk geldi ve kayboldum. Ha, tamam şurada. Neyse, zombi var Allah'tan. Skeleton yok. Oğlum nereden geldim lan ben? Dur. Ben şuradan geldim diye hatırlıyorum. Ben elmasın yerini de buradan bulmuştum. Herhalde. Yine aynı yere çıktık. Ah. Abi vurma. Abi. Abi iki tanesiniz, anlıyorum sizi. Kaç. Lan hoş. Patlat. Yavşan torun. Oğlum ölmek istemiyorum. Oğlum adam mı oldun lan sen? Öleceğim mi? O mecbur. Şu çürük et yiyeceğiz. Allah'ım. Sana geliyorum. Oha. Kılıç. Yallah buraya. Uç. Ay, ay. Hareket etmeyeyim. Oy. Ölüyordum az kalsın. Vay anasının gözü.
Tamam, fazla konuştum. Biraz daha bekleyeyim. Hadi şu açılsın. Tamamdır. Hadi ilerliyorum hadi. Dur, buraları hatırlıyorum. Geri mi gitsem ya? Oha, burada da zümrüt. Zümrüt bir işe yaramıyor ama yine de alayım ben. Lan yanlış koydum. Tamamdır. Şunu da alalım. Bayağı da hızlı kırılıyor iyi. Oğlum buralarda bir ölürsem var ya. Söveceğim, yemin ederim söveceğim. Kömürüm var mı benim? 31 tane. Şöyle bir